Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Ben Lokmacı Baba efendim. Evet, 9 Şubat 2024 günlerden cuma, hayırlı cumalar dedik. Ve bugün an itibariyle Bakırköy Müftülüğü'ne bağlı Ataköy Ömer Duruk Camii'nin önündeyiz efendim. Evet, 5. kısımdayız Ataköy. Burası protokol cami, evet. Aziz şehitlerimizin kalktığı cami diyebiliriz. Devlet erkanı hep buraya gelir. Çok güzel bir cami efendim. Evet. Bugünkü lokma hayratını biz de bu camide bugün baş ailesi bizi vesile kıldı efendim. Bugünkü lokma hayratı cuma namazından sonra tüm cemaate lokma hayrında bulunacağız efendim. Evet. Cami avlusuna doğru ilerliyorum. Tam kapı önünde lokma aracımızı park ettik. Hazırlığımızı bitirdik. Merhum Ramazan Başbeyefendi için lokma hayratı, ruhuna Fatiha diyoruz. Evet, baş ailesi bizi vesile kıldı. Let yazı bir de size okutayım efendim. Evet. Yazının başlangıcı merhum Ramazan Başbeyefendi için lokma hayratı, ruhuna Fatiha diyoruz efendim. Evet. Tüm cuma cemaatini dualarıyla birlikte namaz sonrası lokma yemeye bekliyoruz efendim herkese. Evet. Geleni geçeni biraz sakin gözükür ama cuma saatinde bayağı yoğun olacak inşallah. Evet. Lokma hayrında buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın efendim.